Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, on beş beğeniye özel hiç kimsenin ço- çoğu kimsenin bilmediği bir oyun oynuyoruz.
Şu anda gördüğünüz gibi. Evet, ne yapıyoruz? Hama boncuklarıyla arkadaşlar dizip şöyle göstereyim.
Aynen. Şimdi arkadaşlar biz buraya A, S ve E yaptık.
A. Ahmet, S. Salih, E. Benim adım Elif. Ve devam ediyoruz.
Evet. Sonra arkadaşlar bunun üstüne yağlı kağıt kapatıp
Ve gerçekten de çok zor. Şöyle dizmek, almak, ayırtmak, ayırmak özür dilerim.
arkadaşlar yarın da Kapan Kazanır üçü göndermeye çalışacağız.
Evet.
Şimdi dizmeye de başlıyoruz.
Şey, burayı da yapacak mıyız sarı?
Aynen.
Evet. Arkadaşlar arada biz e, arada bir şey yapacağız biz. E, videoyu keseceğiz çünkü biz böyle videoya devam edersek biraz aynen.
on yirmi dakika.
Aynen. Ve canınız sıkılır gerçekten de benim bile canım sıkılabilir.
Evet.
Ve arkadaşlar bunu ütüyle basıp şekillendireceğiz. Birbirine yapışıp şey haline gelecek.
O zaman biz devam edelim.
Arkadaşlar biz sizden on beş beğeni istemiştik.
Evet.
Siz bize e, tam olarak on altı beğeni gönderdiniz. Çok teşekkürler.
Tam otuz dakika içerisinde mi ne geldi on altı bölüm?
Çok hızlıydı.
Evet. Sizler için çok teşekkürler.
Teşekkürler. Arkadaşlar biz şimdi videoyu duraklatıyoruz. Bitirip geliyoruz hemen. Arkadaşlar şimdi son taşımızı koyuyoruz.
Son taşı
Koyuyorum.
koyamıyoruz.
Evet, çok zor arkadaşlar.
Son taş. Bizi niye zorluyorsun?
Aynen çok zor.
Elimle koyalım.
Dur ben elimle koyacağım. Ve koydum arkadaşlar.
Ve
Şimdi biz ütüyü alıp geliyoruz.
Ben koyarım.
Arkadaşlar şimdi e, kağıdımızı koyup ütümüzü basacağız.
ve arkadaşlar bunun gibi olacak. Ben bir gülen yüz yapmıştım.
Evet, çekebiliriz.
Böyle birbirini tutuyor.
Evet, tamam.
Yağlı kağıdımızı koyuyoruz.
Basıyoruz.
Yani pişirme kağıdı alırsanız pişirme kağıdını kullanın.
Yani yağlı kağıt arkadaşlar. Annelerimizin kullandığı var.
Pişirme kağıdı koyalım.
Evet, buhar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yukarıdan çekelim arkadaşlar.
Biraz şuna.
Biraz yapışmaya başlamış.
Evet, bu hale geliyor bakın. Sonra bir de şuraya bas. <laughs> Bir de arkadaşlar kullanırken bir büyüğünüz yanınızda olsun.
Evet, bizim arkamızda falan var yani. <laughs> Yani e, tedbirliyiz biz.
Video için göstermek istedim.
Arkadaşlar bu arada da şey demiştim ben. E, Kapan Kazanır yarın gelecek demiştim.
Uh, bayağı bir şey.
Oldu mu?
Hayır, şu tarafı tam yapışmadı. Bütün
Aynen, iyice yapıştı.
Bak şuraya bas hala.
Arkadaşlar Kapan Kazanır e, üç yarın gelecek dedim. Bugün gelmez. Haberiniz olsun. Yani cumartesi günü gelmez.
bugün kaçıncı video olacak acaba?
Bugün yorulduk artık. Ya akşam çekeriz. Zaten saat kaç ki?
Ya da
Ay buharlara bak.
Saat kaç bilmiyorum.
Bakabilir miyim?
Saat beş on yedi diyor arkadaşlar. Cumartesi günü.
Aa, şu taraflarda olmadı şuralarda.
İyice basıyoruz.
evet.
Aa, bak eriyor iç boşluklar.
Böyle arkadaşlar birbirine yapışacak ve birkaç dakikada buzdolabına bekleyeceğiz. Çok fazla bekletmeyin bu arada.
Aynen, çok ısınırsa bekleteceğiz. Şimdi biz bunu yapalım. Yani iyice eri, eridikten sonra çıkartırken sizle beraber olacağız.
Evet.
Arkadaşlar
Birazdan buzdolabına koyup çıkartırken sizi de alacağız.
buzdolabına koymaya gerek var mı?
Var bence.
Arkadaşlar şimdi e, bunu dışarı koyduk.
Arkadaşlar şimdi bunu çıkartıyoruz.
Şimdi çıkartıyoruz yavaşça. Evet.
Evet, olmuş.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
De arkadaşlar birazcık şurada sıkıntı var.
Aa, ya
Basalım mı biraz daha?
olur da.
Şunun üzerinde bak.
Aa, koptu koptu.
Koptu bilemek. İki tane yaptı. Şöyle.
Arkadaşlar ama yine de biz pes
Oldu mu? Oldu yani.
Yani.
etmiyoruz ve basıyorum.
Öyle basılır mı? Yağlı kağıt koysana.
<laughs> Arkadaşlar.
Öyle bozulur mu?
Altına da havlu koy.
Yok, havlu koymayalım şimdi çünkü havlu gitti.
Havlu. Toplamıştık yani.
Şurada yapsak olur mu?
Hasar yapmayak da. Siz böyle yapmayın arkadaşlar. Kırılırsa tekrar deneyin.
Aa, iyice kırdık.
Evet arkadaşlar. Ama
<laughs>
su damlatıyor arkadaşlar ikimiz.
Aynen.
Arkadaşlar küçük bir talihsizlik oldu.
Böyle oldu.
Ama güzel oldu.
Evet. Şunlar da parçalar artık yanları olmayacak ama güzel oldu.
Kötü değil. Bence de güzel oldu.
Beğenin.
Aynen. Buna da
otuz gelsin. otuz gelirse kapan kazanır, dört gelir.
yok. Aynen otuz gelirse gelir de otuz geleceğini sanmıyorum. Biz yirmi diyelim. yirmi gelirse kapan kazanır, dört geliyor. üç çıkmadı ama dört gelir belki. Neden olmasın?
Hadi bakalım görüşürüz.
Bay bay.